Arkadaşlar. Hadi bakalım. Gidip gaz öleceğim hemen. Ben öldürsün direkt. Öldür. Öldür lan, yakında Leon bak. Leon ulti saklayacağım bir. Leon ulti getireceğim. O yüzden vuracağım. Ölmezsin değil mi lan? Ölür oğlum bu. Ben öleceğim ben. Leon ulti getirmeye çalışacağım. Leon ulti sağlayacağım. Hayır, Leon ulti çok şu an. İşte. Tamamdır. Çok iyi. Ultimiz de var. Grom. Yakınlaşırsa. Çok iyi. Hadi bakalım. Poco'ya ulti basayım artık. Arkadaşlar üç ve bir attık. Diğer videoda hangi karakterle üç ve bir atalım yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz.